Selamünaleyküm muhterem takipçilerim. Bugün 6 Mayıs Pazar günlerden. Arılarımızı Bayburt'a getirdik, yerleştirdik. Kontrollerini yaptık. Hava biraz soğuk bugün. Bazı arılar dışarıda kaldı. İlk çıkan arılar yerini bulamadı herhalde. Biraz az da olsa biraz zayiat olacak galiba. 36 tane kovan getirdim ben buraya. İşte bir kısmı kata atılmış. Diğerleri de atılmaya hazır olanlar var. Bir hafta sonra mı geliriz, 5 gün sonra mı, 4 gün sonra mı bilemiyorum. Evet. İnşallah bu anda bakımlarını yaptım. Kek verdim, şurup verdim. Özellikle şu katsız olanları. Gelişme dönemi biliyorsunuz. Şu anda bal dönemi değil. Katta ya zaten katsız olanlar kullanlara daha çok. Evet.